Sanattan hayatını kazanabilir misin? Ciddi anlamda kendini sanata adamış ve aşırı yoksulluk içinde yaşayan kimseyi tanımıyorum. Aşçı Fare filminden alıntı yapmak gerekirse, yemek her zaman çizmeyi sevenlere gelir. Elbette basit bir meslek değil ama hayatta kolay olan nedir? Sanatın herhangi bir meslekten ya da işten farkı yoktur. Ancak sanatın bir meslek olma avantajı vardır. Yani sanatçı zor zamanlarda bile pratiğinden vazgeçmeyecektir. Diğer işlemlerde birkaç yıl içinde sonuç almazsanız işi durdurmak ve değiştirmek daha iyidir. Dünyada hala üzerlerine bir sanat eserinin asılmasını bekleyen birçok boş duvar olduğunu hayal etmeyi seviyorum. Ve her nesil kendisini temsil eden bir sanat da arar. Büyükannelerimizin astığı resimleri kim asmak ister? Her şeyin olduğu gibi sanatın da yeniliğe ihtiyacı vardır. Başka bir deyişle yeni sanata her zaman bir talep olacaktır. Çizim ve boyamanın bir başka avantajı da bir kalem ve bir yaprak kağıt gibi minimum bir yatırımla dünyanın en pahalı nesnelerinden birini yaratabilmenizdir. Elbette sanat dünyasının süper yıldızları var. Hayatta bir eseri milyonlarca dolara satıyorlar. Fakat öncelikle şunu bilmekte fayda görüyorum. Elbette ki sevdiğimiz işten para kazanmak ve hayatımızı geçindirmek bizim için iyi olabiliyor. Elbette ki bunu da bilmeliyiz ki biz bunu ruhumuz için ne kadar ödüllendirici olduğu için yapıyoruz.